Yer değişmiyor. Hem maddi gerçeği araştıracak hem adil olacak. Emrindeki adli kolluk görevleri marifeti, demek adli kolluk kimin emrindeymiş? Savcının emrindeymiş. on yedi Aralık'tan sonra sabahleyin hatırlıyor musunuz beyanatları? Efendim, başbakanın niye bundan haberi yok? Ben o zaman şunu anladım. Demek ki Türkiye'deki en büyük başsavcı başbakanın kendisiymiş. Ondan sonra hatırlarsanız yönetmelikte değişiklikler oldu. Yasa değişti, tartışıldı. Valinin niye haberi yok? Son kararnamedeki valilerin üçte ikisi seçimi kaybeden illerin valisi olduğunda antiparantez belirteyim. Yani hükümetin valisi, devletin falan valisi değil. Hükümetin savcısı. İsteniyor ki hükümetin avukatları ve hükümetin baroları olsun. Hükümetin barolar birliği olsun. Onun için Feyzioğlu oradan bir şey söylediği zaman batıyor birilerine. Ne yapıyor? Fervaran içerisinde oluyor. Demek ki adli kolluk savcının emrindeymiş. Bundan sonrası daha da ilginç. Daha da güzel. Diyor ki şüphelinin lehine ve aleyhine olan delilleri toplayacak. Bak hiç müdafi yok. Müdafinin talebi yok. Şüphelinin kendi haklarının ne olup olmadığını bilmiyor. Bunları toplamak zorundasın diyor. Senin görevin bu diyor. Bunları bir de toplayacaksın. Muhafaza altına alacaksın. Ve haklarını sonuna kadar soruşturma boyunca sen koruyacaksın diyor. Ne diyor? Yükümlüsün. Bir yükümlülük vermiş, bir görev vermiş. Açıkça söylüyorum. Cumhuriyet Savcılarının yüzde yetmiş beşi bu anlamda görev suçu işliyor. Yerine getirmiyor. Ha, savcılar yok diye de böyle konuşmuyor. Savcıların olduğu ortamlarda da bunları söylüyor. Niye? Biraz irkilsinler. En azından onlar da sinirlensinler. Bu deli ne diyor? Diyebilsinler. En azından onları sinirlendirmek de bu anlamda bir e, önemli iş diye düşünüyorum. Peki, Cumhuriyet Savcıları yüz altmış birinci maddede görev ve yetkilerini düzenlemiş. Ondan sonra adli kolluk görevlerini anlatmayacağım biliyorsunuz. Direkt zamanı da ekonomi kullanabilmek adında yüz altmış dokuzuncu maddeye gidiyorum. yüz altmış dokuzuncu maddenin önemi var. Özellikle C M K'da görev alan arkadaşlarımız, zorunlu müdafaa kapsamında barodan görevlendirilen veya ihtiyari görevlendirilen arkadaşlar açısından önemli. Burada tutanaktan bahsediyor. Çok sıkça yapılan kavgadır bu. Tutanak nasıl tutulmaz? Şimdi bir, soruşturma tutanağı, iki, duruşma tutanağı. İkisi aslına bakarsanız yapılan işlemin ne kadar hukuka uygun olup olmadığını gösterebilmek açısından son derece önemli evraklardır. Fakat bu iki belgede de maalesef o tutanakları eğer bu kolluk işlemleri ise polis ise veya savcılıksa kendi nüfuslarını tutanağı kullan tutarken maalesef kötüye kullanarak tutuyorlar. Şimdi son altmış beş yirmi altıda yanılmıyorsam değişiklikle yapılan işlemlerin başlangıç ve bitiş saatlerini yazma mecburiyeti geldi. Bunu getirdiler. Aslına bakarsanız eski maddede de e, bu yönde bir düzenleme vardı. En azından aleyhe bir durum yoktu.
Burada özellikle yüz altmış dokuzuncu maddenin altıncı fıkrasında imzadan kaçınma halinde nedenleri tutanağa geçirilir. Uygulamada bizim açımızdan nasıl karşımıza geliyor? Bir, soru sorayım. İfadelerde hukuka aykırılık gördüğünüz zaman, yani yüz kırk sekizinci maddeye aykırılık gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Tutanağın altına şerh düşüyor musunuz? Var mı böyle bir uygulama burada? Yok demek. Heh.
Sadece imzadan imtina ediyor.
Sadece imzadan imtina ediyorsunuz. Peki bu tek başına yeterli mi sizce? Çünkü ne diyor? İmzadan kaçınma halinde nedenleri tutanağa geçirilmeli. Kaçınıyorum ama nedenim ne? Bir, hukuka aykırı soru sordun. Yorma yaptın. Yönlendirdin. Yarar vaat ettin. Tehdit ettin. Bu söylediklerim hepsi yüz kırk sekizin içerisindeki düzenlemelerden bahsediyor. Başka bir yerden bahsediyor. Eğer siz bunu yazmazsanız ne olacak? Biz bu ifadenin hukuka aykırı bir ifade olduğunu, dolayısıyla hüküm esnasında dikkat alınmamasını nasıl söyleyeceğiz? O zaman bir, demek ki bütün ihtirazı kayıtlarınızın ne olduğunu yazmalılar. Burada bunu çok kısa sürede organize olup yapabilirsiniz. Sayınız az. Biz İstanbul'da bu anlamda çok mücadele ediyoruz. Yazan arkadaşlarımız var. Bundan dolayı kavga eden arkadaşlarımız var. Yani siz kolluk soruyu sorduğunda anlat bakalım bu suçu nasıl işledin dediği zaman bu soru nasıl bir soru? Bir kere hukuka aykırı soru. İtham edici bir soru. Veya istediği cevabı alıncaya kadar. Bir kere hak hatırlatmaları falan, onları öğleden sonra gireceğim için çok fazla. Yani her türlü hukuksuzluğu yapmış, hakkı hatırlatmamış, hukuka aykırı bir işlem sizin yanınızda yapıyorsa orada bir sıkıntı vardır. Şimdi bakın. Bir, bilmemek ayıp değil. Bu tür eğitimlerle okuyarak kendimizi giderebiliriz. Kendimizi eğitebiliriz. Okuduğumuzu anlayan insanlarız. Ama bilip de sesinizi çıkarmıyorsanız o farklı bir şey. O zaman orada bir sıkıntı var demektir. O zaman o hukuka aykırılığı yapandan daha kötü sorumluluğumuz var. Açıkça söyleyeyim, bir kere vicdani sorumluluk var. Yani vicdani karar vermek iki yüz on yediye göre hani hakimin takdir hakkısı var. Bir de o vicdani karar kanaati öyle bir yere getirmişler ki sanki vicdani kanaat şeymiş gibi, hukuka aykırı delillerden ari bir şeymiş gibi, değil mi? Öyle kabul ediliyor. Vicdani kanaat dediğin şey de hukuka uygun delillere itibar ederek elde edeceğin karardır. Onu sulandırıyorlar şimdi. Maalesef hakimler de bunu çok yanlış anlamaya başladı. Bir kere bizim de vicdanımız var. Yani oradan emniyetten çıktın, savcıdan çıktın ya. Bu soruyu sorulmasına niye izin verdin? Niye bu kadar uzun süreç süren bir ifadeye ara verdirmedim? Niye yüz elli dört görüşmesini bununla yapmadım noktasında kendi kendinizi eleştirmiyorsanız burada bir sıkıntı var. Ama çıktıktan sonra eleştiriyorsanız iyi bir adım atıyorsunuz demektir ve bu tür şeyleri imkan vermemeniz gerekir. Ha, bunu yaparsanız ne olur? Bir, niye kolluğu karşıma alayım? Var mı bu mantık? Bu düşünce oluyor mu sizde?
Oluyor.
Şimdi başkan samimi olarak olduğunu söylüyor. Siz söylemeseniz de ben anlıyorum onun olup olmadığını. Hayır, olmamalı arkadaşlar. Siz hukuka uygun bir işlem yapıyorsunuz. Görevinizi yapıyorsunuz. Dolayısıyla müdafinin esas görevi nedir biliyor musunuz? İşte şu C M K'daki sanığın lehine olacak hususların kullanılıp kullanılmadığını siz dikkat edeceksiniz. Bakın, hukuka aykırı işlemlere göz yumup altını imzaladığınız veya imzadan imtina ettiğiniz her tutanak kişinin boynunda idam fermanı olarak asılı kalır değerli arkadaşlar. Ben müsaadenizle bunu çıkartacağım. Dolayısıyla bir kere öncelikle bu konuda kararlı ve ısrarlı olmanız lazım. Buralarda organize olabilmek çok daha kolaydır. Biz İstanbul'da bunu yapabiliyorsak eğer, ki C M K'dan faydalanan avukat arkadaş sayısı altı bindir. C M K'dan sorumlu yönetim kurulu üyesi benim. Bizde orada eğitimler daha şeydir yani. Biz de beş günlük eğitimler falan filan yaparız. Ondan sonra sertifikayla görevlendirme yaparız ve bu tür toplantıları biz her bölgede iki ayda bir yaparız, konulu yaparız. Katılmayan arkadaşlara görevlendirme yapmayız. Biz çünkü darbeci baro olduğumuz için bize göre demokrasi yok. O anlamda bazen demokrasi kötü şeydir arkadaşlar. Evet. Peki. Demek ki o zaman neymiş? Sadece imzadan kaçınma nedenlerini tutanağa zaten yazan bir kişinin imzalamasının, imzalamamasının bir şeyi var mı? Ben eğer şart, yani buradan o anlamı. Şu nedenle bu tutanak, ifade yüz kırk sekizinci maddeye aykırıdır dediğiniz zaman, yazdığınız zaman artık imzalamamızın bir şeyi var mı? Bunu yazan imzayı da atabilir. Bir kere deneyin bakalım ne olacak. Bir deneyin. Çok şey değişecek bakın ben size. En azından kolluk diyecek, ha bir dakika, her dediğimizi yaptıramıyor. Onu sonra siz tartışmaya açacaksınız. Belki tutuklama talebiyle sevk edildiğiniz zaman bir, bir saat sonra, bir, iki saat sonra hakime o tutanağın hukuka aykırı olduğunu göstereceksiniz. Aslında onları bir nevi eğitiyor olacaksınız. Bir görevimiz de budur zaten. Müdafinin bir görevi de budur. Evet. Peki Cumhuriyet Savcısı iddianameyi düzenlerken neye dikkat eder? Şimdi özellikle altmış beş yirmi altı sayılı yasadan sonra, yani on yedi Aralık sürecinden sonra Türkiye'de ceza muhakemesinde birçok şey tartışılmaya başlandı. Aslında doğru şeyler tartışıldı. Ama siyaseten tartışmanın başladığı nokta her zamanki olduğu gibi tartışmaları da beraberinde getirildi. Acaba bir şey olmasaydı bunlar olur muydu? Yu aklımıza getirmeye başladı. Çünkü artık Türkiye'de böyle bir algı var. Hukuk üzerinden bir şeylerin aklanması, bir şeylerin tasfiye edilmesi gibi bir şey olunca orada ne tartıştılar? Dediler ki, mesela öğleden sonra anlatılacağı için oraya çok fazla girmeyeceğim. Telefon dinlemelerle ilgili, bilmem nelerle ilgili bir takım şeyler tartışıldı.
Şimdi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını ikiye birle verebiliyorsun. Telefon dinlemeyi oy birliğiyle vereceksin. Hem de ağır ceza mahkemesi. Ne yaman bir çelişki. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını veriyorsun abi. Adam girdiği zaman otuz sene çıkamıyor. Bunu ikiye birle veriyorsun ama telefon dinlemeyi heyetin tam şeyiyle vereceksin. Arama kararı yapabilmen için açık somut bir delil olacak değil mi?
Evet.
Bu ne demektir biliyor musun? Evime gelip arama. Olur da ayakkabı kutusu bulabilirsin. Telefonumu da dinleme. Bu o demektir yani yasanın şeyi bu. Bana göre anlamı bu. E peki tamam. Ben telefon dinlemenin bu kadar sert kalıplara sokulmasına belli ölçülere kadar taraftarım. Ama çünkü neden? Bir önceki uygulama çok kötüye yoruldu. Polis hiçbir işe yapmadı. Açıkça söyleyeyim. Hopa'da polisin hiç gidip delil toplamasına göre abi dinle yeter. Kaç bin nüfus var burada? on yedi bin. Dinlersin abi. Dinle yeter. Ondan sonra patır patır adamları topla. Örgüt'te de vardı. Kolay. İstanbul hep böyle yapıyor. Onu dinledik, bunu dinledik falan filan. Dolayısıyla yani şunu hiçbir zaman siyaset veya hukukçu veya dinleme kararını veren adam düşünmedi. Hatta ilk zamanlar öyle komik dinleme kararları verildi ki İzmir'de bir ağır ceza mahkemesi başkanı kendi telefonunu dinlediğinin kararını verdiğini farkına varmadı, gitti içeride yattı. Değil mi? Komedi gibi. Yaşandı bunlar bu ülkede. Polis önce numarayı getiriyordu. Sonra numaranın yanına olmaz ne I B A N, I P ne şey numaralarını koyun dediler.
Yemeği.
Sonra olmaz dediler, isimleri yazacaksınız dediler. Düşünebiliyor musunuz? Ve polis bunların hepsini yaptırdı. Bunların hepsini yaptırdı. Her dediğini yaptırdı. E ne oldu ondan sonra? Belli bir aşamadan sonra Türkiye artık istihbarat yapılmasına gerek olmayan bir ülke. Telefon dinle, telefonla istediğiniz her şeyi yapabilir hale geldiniz. Onlar hepsi sorulmadı mı müvekkillerinize? Falanca gün falanca yapmış olduğun telefon konuşmasında şöyle bir şey tespit edildi. Anlat bakalım. Demediler mi? Hep bunu söylediler. Bu sıradan soruşturmalarda da oldu. Eğer sayı üç kişiden fazlaysa bir de örgüt oldu. Hayda hüp. yüzüncü madde kataloğa bir girdik. Oradan girdin zaten çık çıkabilirsen işin içerisinde. Dolayısıyla aslına bakarsanız avukat yargının eleştiren unsurudur. Yasayı eleştiren ama hukuken. Bunu söylerken de içi dolu yapacaksınız. Bak bakalım o zaman meydan boş kalıyor mu? Yani sen emniyete girdiğin zaman emniyetteki ifadeyi alan senden daha iyi bilmeyecek bu mevzuat. Sen ondan daha iyi bileceksin. Sorguya girdin yargıç kadar. Yargıçtan daha iyi bileceksiniz bu işi. Bunu yapmadığımız zaman yani iğneyi önce kendimize batıralım. Biz şimdi bakıyoruz her gittiğimiz yerde buradaki hakim şöyle, buradaki savcı böyle. Biz neyiz peki? Biz ne yapıyoruz peki? Kendimizi geliştirmek adına bir şey yapıyor muyuz? Yok. Yani İstanbul'da şöyle bir bizde üç tane yani C M K avukatlarında üç tane profille karşılaşıyoruz. Yıllardır işin içerisinde olduğum için rahatlıkla görüyorum. Bir, rahatsız. Bir şeyler yapmak istiyor ama eş. Bir kesim var sonuna kadar Mokoko'dan tarafa.
Her türlü eylemi de yapıyor. Tutanağını da tutuyor, kavgasını da yapıyor. Bu dediğim kesim daha az. Bir kesim de var da ya bana ne kardeşim diyor. Ne var varsa hukuka aykırılık var. Ve bunlar daha çoğunlukla. Şimdi bunları kazanmak gibi bir şeyimiz yok. Bana kalsa ruhsatlarını iptal eder. Bak açık ve samimiyetimle söylüyorum. Öbür tarafı kazanmaya çalışıyor. Hani o rahatsız olanlar var ya, hani onları kazanmaya çalışıyoruz. Çünkü emin olun burada kaçakçılığa gittiğiniz zaman veya herhangi bir yere gittiğiniz zaman bu mücadele azminizi, bu kararlılığınızı kolda hissettirdiğiniz zaman başarılı olursunuz. Mesela küçük bir tüyo, ben avukatlık yapıyorum neticede. Ben mesela gittiğim zaman diyorum ki bir kere kardeşim hukuka aykırı bir işlem yapacaksan yaptığın her işlemi yaptığın anda müdahale ederim, tutanağa geçiririm. Geçmezsen altına yazarım. Baştan pazarlık. Yazdırırım yazdırmam. Nasıl yazdırmıyorsun diyorum ya. Ne yapacaksın? Çok çok beni buradan mı atacaksın? Dövmeye mi kalkacaksın? Allah'ı diyorum, Allah'tan arıyorum zaten. Hayır öyle bir şey yapsam bile. Ve ondan sonra başarılı oluyorum biliyor musun? Tamam avukat bey, nasıl istiyorsanız şunu yapalım, bunu yapalım. Ve en azından onu pazarlık yöntemiyle kararlı olduğunuzu hissettiği zaman ne yapıyor? Geri adım atıyor. Peki bir an için Cumhuriyet Savcısının yüz altmışıncı maddede kendisine tanımlandığı maddi gerçeği araştırırken adil bir yargılama yaptığını, şüphelinin sadece aleyhine değil lehine olan hususları toplayarak bir iddianame düzenlediğini farz edelim. yüz yetmişinci maddeye göre. Ne diyor? Soruşturma evresinde toplanan deliller suçun işlendiği konusunda yeterli şüphe oluşturuyorsa Cumhuriyet Savcısı bir iddianame düzenler. Güzel. Ama ne olacakmış? Toplanan delillerle suçun işlendiği hususunda yeterli bir şüphe oluşturuyorsa. Şimdi şu yeterli şüpheyi bir şöyle bir mavi yapalım. Ekran görülüyor mu? Peki değerli arkadaşlar, ben söylediğim için değil, Adalet Bakanlığı iki bin on iki verilerinden bahsediyorum. Adalet Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de iki bin on iki senesinde açılan kamu davalarının, yani ceza davalarının yüzde elli dördü beraatle sonuçlanmış. Bu beraatlerin önemli bir bölümü her ne kadar sanık hakkında falanca suçu işleme iddiasıyla kamu davası açılmış ise de, zaten bu cümleyi duyduğumuz zaman biraz tecrübeliler nereye gittiğini anlar. Noktalı virgül. Yargılama esnasında sanığın üzerine atılı suçu işlediğine dair yeterli delil elde edilemediğinden beraatine. Şimdi ben bir Adalet Bakanı olsam, ki olma şansım sıfır. Ya sorarım ben müsteşarlarımı çağırır sorarım. Tabii tekme atmayan müsteşarları falan bulabilirsem. Gel kardeşim derim ya. Ya bir toplayalım, burada bir yanlış bir şey var kardeşim. Demek ki on ceza davasının yarısı, virgül dördü de onlara verelim. beş tanesi beraatle bitiyor. Ya bir yanlışlık var ortada. Demek ki etkin soruşturma yapılmıyor. yüz altmışıncı maddeye göre Cumhuriyet Savcıları görevini yapmıyor.
Nasıl olur yani? Bak yüzde on olabilir, yüzde yirmi olabilir. Yüzde yirmi bile çok yüksek bir rakamdır. Hiçbir Adalet Bakanı bundan rahatsız olmadı. Hiç kimse bundan rahatsız olmadı bu ülkede. Ama rahatsız olmalıyız. İşte biz rahatsız olduğumuz için bu yüzdeyi size vermeye çalışıyoruz. Yani düşünün arkadaşlar. Böyle bir iddianame düzenliyorsun. Tutuklama tedbirin var. Veya adli kontrolden tedbirler almışsın. Yurt dışı çıkış yasağı koymuşsun.